Yerini aldı. Start verildi ve Orhangazi koşusu başladı. üç numaralı Duman iki boy gecikti. Koşunun liderliğini iç kulvardan gelen Pıtır almıştı. Orta kulvardan Halima ve Bilirhan da tempolarını yükselten isimler oldu. Bunlardan şimdi dokuz numaralı Halima az farklı öne geçmişti. iki numaralı Bilirhan'ı yakaladı ve temposunu artırıp en öne geçen oldu. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. Yollaraz dışarıdan hamle yaptı. İkinciliğe girdi hemen içinde dokuz numaralı Halima var. Bir boy geride beş numaralı Pıtır dördüncülükte, hemen dışında on numaralı Uludoruk. iki boy kadar gerisinde altı numaralı Saluki. Onun bir boy kadar gerisinde orta kulvarda yedi numaralı Şahsekin ilerliyor. Bu safkanların dışında on bir numaralı Şintay var. iki boy geride dört numaralı Güvendik, hemen içinde bir numaralı berktimur. iki buçuk boy geride üç numaralı Duman sırasıyla son sekiz yüz metreye girildi. iki numaralı Bilirhan bir boy farklı lider. İkincilikte dışarıda sekiz numaralı Yollaraz var. Yarım boy geride içeride dokuz numaralı Halima. Bir boy geride on numaralı Uludoruk. Onun bir boy gerisinde beş numaralı Pıtır. Onun bir boy gerisinde dışta on bir numaralı Şintay içinde. Ekürisi altı numaralı Saluki, hemen yanında yedi numaralı Şahsekin, arkalarında bir numaralı berktimur, dışlarında dört numaralı Güvendik, üç boy geride üç numaralı Duman sırasıyla viraj dönülüyor. iki numaralı Bilirhan virajı yarım boy farklı lider dönmüştü. Orta kulvardan sekiz numaralı Yollaraz atak yaptı. Hemen yanlarından Bilirhan'ın gayretleri var içeriden. Berk Timur'un gerilerden beş numaralı Pıtır'ın, dokuz numaralı Halima'nın çabalarıyla Safkanlar son iki yüz metreye giriyor. İçeriden bir numaralı berktimur geldi. iki numaralı Bilirhan'ı yakaladı. Dışarıdan beş numaralı Pıtır'ın gayretleri var. Son yüz metre. bir numaralı berktimur yarışın lideri. Farkı iki boya kadar çıkardı. beş numaralı Pıtır ikincilikte. Orhangazi koşusunu kazanan berktimur oluyor. beş numaralı Pıtır ikinci, sekiz numaralı Yollaraz üçüncü, iki numaralı Bilirhan dördüncü, üç numaralı Duman da koşuyu beşinci olarak tamamladı. Orhangazi koşusunu bir numaralı berktimur Gökhan Kocakaya ile kazandı.